I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the
Güzel ha bu. Bunlar iyi. Arkadaşlar yeni videodan herkese merhabalar. Bugün Görkem yok. Faruk'layım. İstanbul Park'a geldik. Burada şimdi drift şampiyonası var. Az önce de gösterdim. Full artı full. Ben hiç bu kadar beklemiyordum. 19 Ekim. Acayip kalabalık. Otopark vesaire. Sesler de gelmeye başladı. Antrenman yapıyorlar herhalde. Bu videomuz drift şampiyonası ile ilgili olacak. Hadi başlayalım. Kalabalık olmaya başlamış. Çoluk çocuk bayağı bir kişi gelmiş. Güzel. Bayağı iyi. Fena değil yani. İnsanların da çok güzel alkışı var.
Ya zaten heyecandan oturamam.
Güzel antrenman yapıyorlar. Biz de geldikçe çekiyoruz. Seyirci iyi. Beklediğimden iyi. Ben böyle beklemiyordum. Bayağı alkış tufan var yani. Millet şey yapıyor. Tepki veriyor. Şöyle yukarısı da kalabalık. İyi. Güzel olacak herhalde. Şöyle arka arkaya geçerse daha iyi olur. Arkadaki iyi. İkisi de iyi. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın.
Araçlar seri gelmeye başladı. Bunlar yeni. Uf, bayağı döndü döne hadi. Güzel geliyorlar. Of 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 of. İyi topladı. Yağmur da başladı ama insanlar eğlenmeye devam ediyor. Güzel. Şu önden giden Harun abiymiş. Arkadan bağırıyorlar. Bekliyoruz. Saat 12.30 oldu. Bir saate yakın oldu. İki sıkıntılı araç tekrar geliyor. Bunlar fena. Pembeli fena bağırttırıyor normalde. Yağmur kesildi biraz, şimdi sağ tarafa gideceğiz bakalım.
Gerek yok.
Şu yandan geçiyor millet. Biz de oradan gidelim. Millet oraya kayıyor. Şuradan gidiliyor. Şimdi arka tarafa geldik. Etkinlik. Çay çorba burada satılıyor en azından. Diğer tarafta hiçbir şey yok. Geçeceğiz. Yeme içme alanları da var. Bir dilim pizza 160 TL. 3 dilim 380. Sosisli Frankfurter 430. Kafe var bir tane. Burger var. Burada da girişi var. Millet geçiyor. Bir arabaların sesi durdu ama.
Seremoni saati.
Pembe geliyor.
Ama nereye gidiyorsun lan? Ne dedin?
Ne gerek var mı ya? Evet, burada daha iyiymiş. Karşıdaydık. Buraya geldik. Burası tam böyle virajın orada. Bizim pembeye denk geldik yine. Buradan daha iyi. Karşı tarafa göre burası daha iyi. Arabaya daha yakınsın, önün daha açık. Yere de daha yakınız. Orası çok yüksekteydi. Burada daha iyi.
Bak ne yapıyorlar biliyor musun? Bek-
Atlet çok yavaşlamak zorunda kaldı. Ne yapıyor bu? Şimdi garajın olduğu yere gidiyoruz. Çocuklar söyledi ya, yoksa var ya görmemiştik. Buradan geçiyoruz orta alana. Araçları yakından göreceğiz. Yarısı da üstte izleriz kanka, gideriz sonra. Aynen, alan buradaymış ya. Giriş yaptık. Ha, şurada drift atıyorlar ha. Gel gel. Padok alanında drift atıyorlar. Şimdi orayı gördük, oraya giriyoruz, bakıyoruz. Arabalar da burada. Aa, bayağı güzel. Tamam işte. Plakalarından maç yok. Oğlum bu ne ya?
Gelir mi? Arabaları yakından görebiliyorsunuz.
Ayşe, gel de arabalara da bakalım.
Araba böyle. Yandakini de göstereyim. Yandaki aracımız da böyle. Bayağı güzeller. Drift atan araç da burada. Böyle güvenlik. Şöyle.
Bir tane al.
Hmm.
Bunda yazı yok. Siyah var müsaade.
Alabilir miyiz?
Al al.
Abi büyük alabilir miyim?
O çocuk.
Ha, çocuk için mi? Tamam. Teşekkür ederiz.
Siyah büyüğü var mı?
Böyle bir şapka aldık, takarız. Öyle. Şapkamız da oldu. Arabalara da bakalım. Bunu bayağı izledik. Videoda bu arabayı göreceksiniz zaten. Böyle aracımız. İçten de böyle. Biraz göstereyim size. Arka motor aksamı da böyle. Diğer araçlara da bakalım. Her yerden bir araba çıkıyor. Güzelmiş bu arabada. Kalabalık bayağı güzel. Şurada da var, gel oraya da bakalım.
Var.
He?
Volkan Manca var.
Fotoğraf arkadan çek.
Volkan abi de fotoğraf çekiliyor hayranlarıyla. Ne güzel.
Bir şeyler oluyor arkada da. Burada ufak tefek bir şeyler de satılıyor. Araç. Ha, güzel bir şey aslında ha. Bir şey geliyor da. Arabalar çalıştırdılar galiba.
Eser mi lan şu?
Bırakırız. Arabaya bırakırız olmadı. Tak kafana ya. Atlasın oraya.
Ben küçük ki. Beyazına kalsın.
Oraya gidiyor. Spin attılar. Bu gelene bak ya. Ne yapıyor bu? Bir daha dön de tam olsun. O güzel ha bu. Bunlar iyi.
Aa bak, tampon gitti. Dubai'yi düşürdü orada.
Tam gitti amına koyayım.
Ben şimdi Dubai'yi bırak Dubai'yi.
Morali bozuk.
Ben ne dedim kardeşim? Kaza olmaz demedim mi? Adam şeye girdi. Çimi bozdu ya. Olsa ama iyi başlamışlardı.
İyi gidiyordu.
Değil mi? Bence de ya güzeldi.
Şurada yok, biraz spin attı böyle bir, bayağı bir dönünce parlayamadım.
Ki 3 Dubai'yi altına aldı. 2-3 Dubai'yi. Bayağı şuraya girdi komple.
3 duba aldı. 3 duba saydım ben bunu. Şu bak, şu yeşillik var ya.
Aynen komple aldı orayı.
Şu bayrağın olduğu yeşilliğe komple onun tekerleri orası. O girdi yani oraya zaten.
Oo.
Sonra toparlayamadım. Ta bak 3 dubayı aldı oradan. Ondan sonra döndü sağdan, ondan sonra bıraktı.
Sonra bıraktı zaten. Aynen. Saldı. Şimdi bir daha gelirler ya ikinci tura.
Kanka bu arada
Çok sesli.
Ben geçeyim.
Özge Hanım sanırım o da burada. Az önce duymuştuk. İmza dağıtıyor. Çocuklar bayağı bir şey yapıyor ya.
Ahmet acıkmış. Şu bizim adamlara söylesene. Gidin Pado'a.
Son kez bir padoğa girdik. Biz günü bitirdik. Güzeldi. Çocuk ağırlıklı yani o kadar çok çocuk var ki ve bu nasıl diyeyim, pilotlar vesaire çocuklara ekstra bilgi gösteriyor. İmzalar, fotoğraflar, ıvır zıvır. Bayağı güzeldi. Aileler çok gelmiş. Her yer dolu. Arkadaki kapalı tribün de dolu. Karşı açık da dolu. Burası da dolu. Her yerde bir aktivite var. Güzeldi. Bunu gördüyseniz bir dahakine kesinlikle siz de gelin. Böyle de bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bugün buradayız.